İyi misin teyze? İyi misin?
Tamam.
Tamam. Gir abi koluna. Gir koluna. Gir koluna. Hadi bakalım. Tansiyon düşer, bir şey olur haber ver bize. Tamam. Ben tutuyorum, tamam. Tekrardan taşıyalım onu.
Gürkan sen taşırsan arkaya.
Yorulduysan dinlenelim. Az kaldı herhalde.
Tamam abi. Gürkan sen arkaya bak.
Ben arkadan tutuyorum.
Devam, devam. Düz. Yavaş beyler. Sakin sürün. Tamam.
Çok sevindim.
Şey yapsana.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Sedyeyi alalım mı yoksa?
Ambulans alacağız abi.
Maşallah.
Müdürüm.
Şöyle müdürüm.
Hadi.
Geç.
Ambulans teyzeciğim geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Nasıl oldu?
İyiyim, mutluyum.
Çok şükür, çok şükür.
Nasıl oldu? Nasıl mücadele ettiniz 3 gündür dağda?
Ne yapayım, dolaşı dolaşı indim işte aşağılara. Yola çıktım, bir abi rast geldi, sordu, aradı, geldim işte.
Peki 3 gündür ne yiyip ne içtiniz?
Aç durdum, ne yiyeceksin ki dağda, ne var ne yiyeceksin?
De hadi, de hadi artık şey yap.
Ambulans alalım.
Açtır günlerdir.
Çaydan su içtim
Son şey alalım, olay operasyonlar.
Bile bulamadım.
De hadi, hadi geçelim. Geçelim hanımefendiyi bir bırakalım da.
Tamam müdürüm, sizi alalım hemen.
Efendim çok şükür, çok şükür efendim, çok şükür.
3 gündür.
Evet, bütün ekiplerle, valimiz, bakanlığımız, bütün bu vatandaşımızın bulunmasıyla ilgili çalışma yapıyorduk. Çok şükür canlı bulundu. Binlerce şükrediyoruz. Yani büyük emek sarf edildi. Aile çok mutlu, beyi çok mutlu. Bizler de mutluyuz. Böyle sevindirici bir haber almak, bulmak çok önemli.
Sağlık durumu nasıl efendim?
Sağlıkçılar da baktılar, sizler de gördünüz. Gayet sağlıklı. Çok şükür su içmiş. Bir şey yememiş ama acıkmış.
Ailesiyle ilgili ulaşabildiniz mi?
Ailesi beraberdik. Biraz önce dağda beraberdik. Gayet mutlular.
Beyefendi çok çok mutlu. Defalarca boynumuza sarıldı. Ben bütün ekiplere, jandarmaya, JAK'a, sivil toplum örgüt ekiplerine, yani burada bütününü saymak biliyorsunuz Bursa'da çok büyük bir ekip var. Bütün ekiplere, Anda'dan olsun, Akut'a, Yıldırım Belediyesi'ne, kamu kurum ve kuruluşlarına, AFAD, sizle beraber çok büyük bir özveriyle bir çalışma yapıldı. Çok şükür bir sevindirici haberle olayı sonlandırdık.
Müdürüm 50 saat geçti. Uzun bir zaman. Mucize var mı?
Allah'ın mucizesi efendim.
Hiç ümidinizi kaybettiniz mi?
Kaybetmedik tabii. Mümkün mü? Biz 10 gün kaybolan insanı bulduğumuz zamanlar da oldu. Çok şükür. Artık ambulansa, evet.
Bir uyarı gelecek mi? Uludağ'a gelenlere bir uyarı gelecek mi?
Artık onu yetkililer cevaplasınlar efendim.
Kapatıyoruz arkadaşlar.